Emir, başhemşire geldi, seni çağırıyor.
Ne oldu, niye?
Bilmiyorum, kardeşi gelsin dedi.
Doktor bey.
Artık kardeşinizi görebilirsiniz.
Yaşıyor.
Güçlü bir çocuğa benziyor.
Ya siz öyle beni çağırınca ben kötüyü düşündüm. İyileşecek değil mi? Yani her şey yolunda.
İyice bir dinlendireceğiz. Takipleri sürecek. Bir süre yoğun bakımda kalacak. Çok sıkı mücadele veriyor.
Sağ olun.
Birazdan hemşireler sizi kardeşinizin yanına alacak.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ay Allah'ım çok şükür ya.
Gördünüz değil mi? Ziyaretçi aldıklarına göre demek ki bayağı iyi ya. <laughs> Şeytanın bacağını kırdı gene bak.
Çıkınca da Sadullah'ın kafasını kıracak.
Aynen lan.
Çok korktum. Çok korktum.
Geçti. Ben gidip Kübra'ya haber vereyim.
Dur, hayati tehlike atlattı demedi daha.
Emir, lütfen artık. Kübra senden destek alıyor. Biraz metanetli ol. Her şey güzel olacak. Biliyorum çok yoruldun. Ama bak bir çocuk oldu artık. Lütfen.
Sen hep daha cesurdun. Hep daha güçlüydün. Yine öyle. Sen ölüme kafa tutuyorsun. Bense burada sana bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Yiğit çok güzel bir kızın oldu. Minicik. Görmen lazım. Sana ihtiyacı var. Ne olursun uyan. Sana bir şey olursa ben yapamam.
Nasıl açacağım? Bir tane. Çok güzelsin sen. Ağlama anneciğim. Beni bırakmadığın için teşekkür ederim. Bak merak etme. Baban çok iyi olacak, tamam mı? Ağlama anneciğim. Sen buradan çıkmadan baban iyileşecek. Ben hemen kucağına vereceğim onu senin, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Baban seni çok sevecek. Ağlama anneciğim. Bebeğim ağlama ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.